Herkese merhaba. Evet arkadaşlar, bugün Kartepe'deyiz. Hanofta yani dağ çileği toplamaya geldik.
Servet. Baksana çiçekleri açmış, ne güzel. Hep de bunların altında var Servet. Gördün mü?
Kız evinin önünde önünde, kız evinin önünde önünde, gül toplarım toplarım bir tanem, gül toplarım toplarım bir tanem. Aşkından ölsem bile sevduğum, aşkından ölsem bile sevduğum, gururumdan saklarım saklarım, gururumdan saklarım saklarım. Oy sevdam dağlara mı çıkayım, oy sevdam yollara mı vurayım, oy sevdam sensiz nasıl durayım.
Evet arkadaşlar, günün sonunda yağmur yağdı, şimşek çakıyor. Galiba nazara geldik. Çileklerimiz burada.
Elimizde 300 gram dağ çileği var. Hanofta. Bunu birazcık böyle ben şey yapıyorum. Bir kat çilek, biraz toz, toz şeker. Böyle daha iyi suyunu veriyor sabaha kadar. Bekleteceğiz çünkü çileği. Suyunu verecek ve sabah pişireceğiz. 2 bardaktan biraz daha fazla koyacağım. Hanofta çünkü acı oluyor. Şekeri biraz fazla olan bir reçel oluyor. Çileğimiz sabaha kadar bekledi. Şimdi bir su bardağı su. İkinci bardağı koyuyorum. Altını kısık ateşte açıyorum. Kısık ateşte pişince daha güzel oluyor. Şimdi kaynasın. Ocakta bir yarım saat kadar kaynasın. Almadan 5 dakika önce birkaç damla limon suyu sıkacağız. Sonra reçelimiz hazır.